Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün HOBA projesi kapsamında İnegöl'de Yeşil Koltuk Söyleşisi düzenlendi. HOBA projesi, hareketli yaşam ve beceri aktivitelerini teşvik etmek amacıyla geçen yıl başlatıldı. Bu yılsa Yeşil Koltuk söyleşileriyle öğrencilerle farklı konular tartışılıyor. Programın ilk konuğuysa İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban oldu. beşinci Mevsim Kültür Sanat Merkezi'nde gerçekleşen etkinlikte yerel yönetimin spora verdiği destek konusu ele alındı. Moderatörlüğünü İnegöl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Zengin'in yaptığı ve İl Milli Eğitim Müdür Vekili Yunus Bulut'un da katıldığı programda Başkan Alper Taban, belediyenin spora yönelik yatırımlarını anlattı, öğrencilerin sorularını yanıtladı.
Bir şehir yöneticisi olarak şöyle düşünüyorum. Benim şehrimde yaşayan her birey sağlıklı olmalı. Birey sağlıklı olursa sağlıklı bir toplum olur. Dolayısıyla biz orada e, vatandaşlarımıza her türlü desteği sağlayarak sadece sporsal anlamda değil, sosyal, ekonomik, kültürel, sanatsal e, anlamda e, destekleri verip onların gelişimini arzu ediyoruz.